Merhaba hanımlar. Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar şöyle her zamanki gibi zürafam hazır. Modelim de bitimine geldim zaten. Şöyle sonunu sizinle paylaşmak istedim. Burada on beş tane sinek kanadımı yaptım. Modelimin arasında on beş tane sinek kanadı. Şimdi buraya boş on bir tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son zürafam on bir. on bir tane zürafamı yaptım. Şimdi buradan sinek kanadı yapacağım. Kaç tane olursa. Şöyle zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım ama pırpırlarımı biraz uzun tutacağım pırpırlarımı. Pırpırın içerisine geri döndüm. Şimdi bu pırpırın yuvasına değil de yanındaki zürafanın içerisine şöyle tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine geri döndüm.
Bir tane uzun pırpır. <clears throat> Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Ve yanındaki zürafaya ipimi geçiriyorum, iğnemi. Modelimi bitirdim. Şuradan bakın bağladım ipimi. Yeşil ipimi iğneye geçirdim. Şöyle buradan dört tane zürafa saydım. beşinci zürafayı ipimi sabitledim. Burada bir tane zürafa boş bırakıp yanındaki zürafaya bir tane köprü yapacağım. Şöyle köprümü yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Şöyle ipimi yan tarafa doğru çekiyorum. Şimdi buraya on bir tane pırpır yapacağım. Uzun uzun. Şu uzunlukta pırpırlarımı on bir tane yapacağım buraya. iki, üç. on bir tane pırpırımı tamamladım. Şu baştaki pırpıra ipimi sabitledim. Şimdi yanındaki pırpıra şöyle bir tane zürafa yaptım. Şöyle ipimi yazmamı çevirdim. Şimdi zürafanın içerisine düğüm atıyorum bir tane. Yani bu zürafanın içerisine şimdi sinek kanadı yapacağım hanımlar. Pırpırı yaptım. Pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum ve bu pırpırın içerisine küçük bir pırpır yapacağım.
Şimdi aynı yuvayı, aynı zürafanın içerisine şöyle ipimi geçiriyorum. Yanındaki pırpıra tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi içerisine düğüm atıp buraya pırpır yapıyorum. Böyle pırpırların içerisine hep sinek kanadı yaparak diğer başa geçiyorum. Ben pırpırın üzerine küçük pırpır yapıyorum. Aynı yanındaki aynı o pırpır sinek kanadı yaptığım yuvanın içerisine şöyle ipimi geçiriyorum. Tekrar yanındaki pırpıra zürafamı yapıyorum. Aynen böyle diğer başa kadar böyle sinek kanatlarımı yapacağım hanımlar. Sinek kanatlarımı tamamladım hanımlar. Şimdi şurada ortada boş zürafamız var. Şöyle modelimi katlıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi bu zürafanın içerisine beş tane pırpır yapacağım. beş tane pırpırımı da yaptım hanımlar. Gördüğünüz gibi modelim bitti. Yazmamın içindeki desene de uydu modelim. Şöyle göstereyim.
Şöyle yazmanın içindeki deseni de şöyle. Evet hanımlar, bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.